Evet arkadaşlar, hepiniz Metro Exodus'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ondan önce bir bakayım, içeriye yazayım. Çayımız var mı? Devam et dedim. Acaba çay var mı?
When it has been years since anyone's heard anything but static and white noise on the radio, who under the skies, there's still a habitable place. We're not doomed to live.
Yeah, me neither. It's a shame they spend so much time on the surface.
Aynen abi, burada kalmıştık.
Huh? Well, sadly, it's their job.
Selam kızlar.
Job or no job, if they keep doing that.
Ah ne oldu lan? Shift tab açıldı.
Well, not everyone can stand being cooped up down here.
Ha şunu okuyalım mı? Artium. Doğum tarihim iki bin dokuz. Ne? Biz kaçtayız ama iki bin otuz beşlerde falanız. Alım nedeni ne olduğunu söylememe gerek yok. Üçüncü defa bunun için gelişi. Tanı. Radyasyon hastalığı yeniden yükseltti. Hafif radyasyon hastalığı. Tahmini doz. Bir buçuk gün hastalığı atlatır. Tedavi haftada üç kere kan nakli kali diyordum. En az bir sene yüzeye çıkamaz. Hadi lan ben şimdi çıkarım ki hemen.
Huh? And why not? It's what's kept us alive up to now.
<gasps> Yak yak. Hiçbir yer karanlık olmasın.
Huh. And how long do you think that's going to last?
Hızlı gidemiyor muyuz?
How many kids are there on the station?
Gidiyoruz. Aa bir şey var.
In the whole metro? Who will be left here in ten years?
Burada bir şey vardı.
Ten years? We'll be lucky if we make it halfway there.
E vardı burada.
No antibiotics, no suture thread. Which is why we can't afford to have our best fighters taking unnecessary risks.
Bu muydu lan? Aynen.
What will we do if all the Spartans come down with radiation poisoning like Artyom and the Nazis try something?
Ne konuştum be abi?
That's exactly why they go up there. They know we can't solve anything by hiding in our holes. The stores are running out.
Selam.
There's fewer of us and more of the mutants.
Ben de buradayım.
And those keep getting larger, stronger, and smarter by the day. Sooner or later, they will crush us. Sure, there's nowhere else to go, but maybe something up there could help us.
Buralarda bir şey yok gibi. Kapat lan. Ha buradan değil pardon.
Mm, I'm not sure what could possibly be worth endangering themselves for like this.
Hay Allah.
But who knows? Maybe they found some secret maps in D six that point to a storage unit of some kind.
Bir saniye hemen geliyorum.
Is something that will save us.
Evet geldim arkadaşlar.
I don't know.
Kusura bakmayın beklettim. Gerçi burayı keseceğim. Beklediğim için.
I told you a hundred times already.
Polise geri dönmen gerek.
Huh, I doubt there is any magical salvation up there.
Ben bu arada çok loot'a bakarım bir.
What could possibly have survived on the surface after all these years? The only real solution would be total evacuation. But where would we go? Had the guys not made it in time, you Stop it!
Dul mu?
I, I say we just lock ourselves here quietly.
Bulur lan o benden başkasını.
There's a comfortable I have no idea waiting for you to I don't think anyone does.
Far cry from this city. We live in
Oh, I can't believe my eyes. Artyom, you're all right. You gave us a scare, brother. Artyom, how are you, friend? I see you're all right.
Pardon me, gentlemen, give way!
This calls for a celebration.
Artyom, a few more scars and you'll be completely irresistible to
Bir tık sesini kısayım ben bunun. Geçen sefer çünkü sıkıntı yaşadık. Heh.
any woman. Speaking of which, how are the nurses in the hospital, huh?
Alyosha, you're your usual self, guys. Could you just stop crowding him?
Oğlum nasıl bir altyazı var?
Welcome back, Artyom.
İdiot mu?
Privet, Artyom.
All right, you're all dismissed. I give you two hours, people.
Yeah! <laughs> Oh, it's official. I knew it.
You guys are like kids.
So I brought something. And here we go again.
Adamın ismi idiot lan.
Please, let's not repeat the last time.
Hold on, Artyom.
Vallahi adamın ismini idiot koymuşlar. Bir hafta sonra. Aha dışarıdayız. Sesimi duyan biri var mı?
And? More of nothing? Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking.
Ejderha geldi işte.
<sighs> Why, yes, and there's also those damn things. Calling all the time. Let's go home, dear, please. Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest? But what good are these fantasies in a silent world?
İsterdik.
Silent, Artyom? Because it's dead.
Ha! Trip yedik.
We took our time. Time to replace our filters.
Filtre değişmek T tuşuna basılı tut.
Move it. We don't need any extra radiation, darling. Oh, Father will kill me if he finds out I went up with you. Twice if he learns we've been to a Hansa off-limits zone.
Atlayacağım mı lan? Oo, iyi atlıyoruz.
Have you been to all these ruins?
Hiç bulunmadım.
See all the destruction. And Moscow had the best anti-air defenses in the country. If this is how it looks now, imagine how the rest of the world looks.
Buralara bakmayacağız mı ya? Bir tanem. Sattın gittim. Ne oluyor lan?
I had to scare a demon Away. <laughs> It was getting too comfortable here.
Rahat götüne mi battı? Geliyorum. As bura neymiş? De susturuculu sıktın. İyiymiş sil. Oha. Çekil oradan.
Look, maybe you should come back to the Order. We'll move to Polis. Dad says he'll arrange a flat for us. Because if not us, then who? A flat with a kitchen and a shower.
Oğlum nasıl bir yermiş lan? Etrafa bakar mısınız?
Let's go in turns here. It's not stable enough.
Tamam.
Your turn now.
Tamam. Ben kesin düşeceğim değil mi? Hı, yok düşmedim.
Well, I'd say we're out of the woods. Whoa! Hear that?
Yo. Neyi duydum lan? Oğlum bunda yavaş yürüme ne ya? O karı yürüyor, ben niye yürüyemiyorum? Klavye. <sighs> Bunlar değil. E, hareket. Sadece zıplama, eğilme, koşma, yürüme. X mi? Abi X'le nasıl yü-
Did you hear that?
Dur. Bunu duydum da bir dakika. Şunu bir değiştireyim. Kontroller, klavye, hareket. Abi alt tuşunda bir şey var mı? Şurada yok. Silahlar. Alt tuşu burada da yok. Envanter. Tam alt tuşu yok gibi bakayım. Güzel. Yürümeye alt yap abi. Ha tamam. Rainbow'dan oldu bu da. Bana kalıcı. Oğlum sen hepsini vurdun lan.
One down!
Hepsi düştü oğlum. Hepsini vurdun.
Did they get you? No? Good.
Oğlum filtre ne kadar şeymiş muhtemelen.
Somebody out on the roof and decided to ambush us. Just a game spoiler.
Bekle hayatım.
Let's pick up the pace. Now the whole area knows we're here.
Geldim hadi. Hızlı olacağız bu oyunda. Ben şuradan mı ineyim? Ne oldu, ne gördün? Aha. Sebze yağı, glazım, şeker. Küpelerim ve kolye. Kolyenin madeni, para koleksiyonu. Buralarda bir şey var mıdır? Yoktur ya. Ben biraz hızlı olsam daha iyi sanki. Çünkü sıkıntı.
Hear that? It's a pack.
Just what we need.
Iıı. Iıı.
A draw. We're lucky the mutants hate each other as much as they hate us.
Ha, birbirlerinden de ediyorlar ha.
I really don't get why this zone is off limits to stalkers. The radiation and beasts are nothing special. Stop. The pack is here. So, do we turn this place into Thermopylae? Or do we let them pass?
Ne oluyor oğlum?
Wait it out. Looks like that was all of them. <sighs> I'm glad they didn't notice us.
Oha.
That was a large pack.
Baya bir büyük, büyük sürüydü.
Oh, is this why the zone is off limits? I mean, if all the packs here are like that.
Abi sürerken ölmüşsün galiba. Yani böyle sürersen zaten sonun pek hayırlı değilmiş. Neyse bakayım. <laughs> Buranın içinde bir şey bulur muyum lan? Değiştir abi. Öttü. Hemen de değiştir. Aha. Aha. Vallahi buldum bak. Bir şeyler buldum. üç dakikalık mı? Kız beni bekle lan. Buralara bir lootlayayım. Fotoğraf çekme odası. Ha, tamam fotoğrafı boş ver. Bir şey yok mu buralarda ya? Ben böyle her yere giriyorum ama. Bir de ne kadar hızlı hareket edersem o kadar hızlı mı gidiyor nefesim? Maskeni temizle. Temizledim.
Shit!
Ne oldu lan?
Come up now!
Uf, güçlüymüşsün. Of, ses yaptık.
I got you! Did you hear that, Artyom? Something large roaring.
Büyük bir şey görmedim abi. Duymadım da.
Now that's what I call a blizzard! Can't see a thing! Or hear!
Tamam.
Let's switch to radios!
Ne oldu? Ne oldu?
<sighs> What the? Artyom, are you seeing this? I'm not just imagining things, right?
Gördüm. Bir tren.
A train! A damn train on the surface! Where?
Bunları görüyor musun?
Shit, what do we do, Artyom? Should we catch up with it?
Yetişiriz canım şuradan.
Look! It's our guys from the Order! Looks like they're chasing that train too. Let's join them.
Katılalım abi de. Aa burada mıymış ulan, ben aşağı bakayım.
How did you guys get here? Did you see that thing out
Tamam arkandayım arkanda. Hadi. Aa! Aa ne oldu lan? Aa vurdular.
You should have checked first, assholes. Artyom, thank God. These people, they're Hansa, not the Order. Assholes.
<laughs>
<sighs> They did a number on you. Well, Dad will rip them a new one for that.
Look, what's going on in this Moscow of yours anyways?
Of yours? You're putting this like you're not from here.
We aren't. Our village is about two hundred kilometers from here.
What village? You're not from Moscow?
Just a regular village. We came here to find the boy's father. Left for Moscow about a year ago and never came back. But then we got caught by these here.
Kim oğlum bunlar?
You mean there's life outside?
Why wouldn't there be any?
Evet.
Sure, there are lots of bad places and lots of beasts around, but we still get by.
Artyom, you were right. People really do live out there.
De nasıl sürüyor bu abi?
We didn't know. We thought we were the only survivors. God, we'll tell the whole metro about this.
The heck and the boy out!
Hey, you people drove us halfway to nowhere.
They can handle it!
At least give them their masks back.
Oğlum öldürmeyeceksin de. Aa. Senin ağzına sıçarım ha. Ah siktir. Lan. Ha.
Fool, you could have lived. Let's go.
Ula. Ölmedik ama ha. Oğlum vuruldum lan. Ekran. Kendine gel ekran. Nefese bakar mısın? Of. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Devam edeceğim buradan şimdi. Ee, çok uzun olmasın çünkü videonun boyutu. İzlemesi de sıkmasın. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.